Oyna lan.
Oyna ecdadını siktimin oyna.
Oyna oyna oyna. Kıvırttı kıvırt kıvırt.
Oh. Oh. Oyna lan.
Oo.
Oyna.
Yandan yandan.
Bir daha yap bakalım hareketi. Oh.
Oyna lan.
Şöyle ortaya geç, ortaya oğlum.
Şuraya geç şuraya.
Oğlum sizde var ya. Kamera mı çekiyor?
Geri geri. Ya oyna orada. Oyna lan. Hop. Kaldır kolları, kolları kaldır. Ha. Oyna.
Oh.
Geride oyna geride.
Ay.
Hop hop. Var bakayım bir de. Yeha yeha yap bakalım.
Yeah!
En büyük Fener.
En büyük Fener.
Ay.
Var lan. Yeha yeha yap bakalım.
Fener, Fener.
Ya,
Fener en büyük Fener.
En büyük Fener.
Oyna lan.
Şampiyon Fener. Şş, bir de şöyle bağır bakalım. Şş, bir de bağır. Ey!
Hey!
Oyna lan, oynarken yap.
Oyna.
Oğlum çocuğa boş boş bağırttırıyorsunuz. Açsanıza bir tane de. <laughs>
Oyna o bu kadar mı?
Oyna lan.
Hadi hadi hadi.
Vallahi yırtırım kafanı.
Ya!